Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Brainrot çal oyunu oynuyoruz ama modlu. Arkadaşlar, ben çok azıcık oynadım sadece. Çok az ya. Çok azıcık oynadım. Ya bayağı az oynadım. Mesela şu Mateo'yu birisinden ödünç al. Allah! Dur dur dur. Çatımın üstünde bir şeyler düşüyor. Mesela şu Mateo'yu ödünç aldım. Bunu süreden aldım. Sonra bunu şöyle şuradan gelirken aldım. Bunu şuradan gelirken aldım. Bunu da buradan <laughs> gelirken aldım. Yani çok az oynadım arkadaşlar sadece ya. Niye öyle şey yaptınız ki? Neyse. Var illa sıcak odada çekeceğim ya. İlla sıcak odada çekeceğim. Secret. Bilinmeyen animals. Bilinmeyen anomali. Nerede? Nereye gitti? Lan oğlum. Lan. Lan yerim açılmış. Ah! Tamam. Nerede? Animals nerede? Animals. Almışlar. <coughs> Ya buna ne kokuyor ya? Dur ya, ben yatak odasına gideceğim. Bu ne? Heh, tamam, bura biraz da olsa serin. Ba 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 ba. Bak hemen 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 geldi. Anca çalarsın kardeş. Anca çalarsın. Reset at lan. At lan reseti. Reset at. At reseti. Ben öldüreceğim yoksa. At oğlum. At reset. Reset at. Baba baba. İlla çalacaksın. İlla illa yani. Lan vuramıyorum. Heh, tamam vurdum. Kapatacağım ki. <laughs> Reseti böyle atarsın işte. Reseti böyle attırırız.
Oh my god. Burası da iyiymiş ha. Ama benim yerim daha iyi. Neyse. Lan oğlum sen orada ne yapıyorsun lan? Kaç kişi benim yerime geldi oğlum? Git lan buradan. Ya benim yerim çok iyi ya, baksana. 10 milyonluk şey var. 2 milyon, 2,5 milyonluk şey var. Çok iyiyim yani. Kimse gelmiyordu ama. Allah kahretsin. Tamam. Gelmiyor herhalde. Lan. Secret geldi. Ne gelmiş? Lan almışlar direkt. <laughs> Nasıl oldu o iş? Lan hayır. Hayır, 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 hayır. Kapan, kapan. Lütfen. Tamam. Almışlar mı? Abi direkt alıyorlar, bu ne? Oh my god. Evet, gidelim yerimize. Şuradan paraları toplasak mı yoksa biriktirsem mi? Ya önüme hep şey Robux'lu şeyler geliyor. Ben bunları biriktiririm ya. Bunları biriktiririm ben. O hangi şey secret olamaz çünkü altta secret şeyi yazmadı. Tamamdır. Aynen mitikmiş. Diğeri de şey herhalde başka. Yani şundan mıydı üstte şey yazıyor ya, Good Brainrot. O şey olabilir mi? Yok. Bu da mitik. Arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Yaz çok yani yaza keşke gelmeseydik. Yaza keşke girmeseydik. Değil mi?
Kanka öyle bir sıcak ki. Çok sıcak. Kafayı yemek istiyorum. Güneşe sıkmak istiyorum. <laughs> Güneşe sıkacağım, yeter lan. Evet arkadaşlar. Güneşe sıktığıma göre <laughs> oyunumuza devam edebiliriz. <laughs> Neyse. Lan oğlum. Robux'um yok. Önüme Robux'lu şeyler gelmesin artık, yeter. Tamam. Mateo. Anne Malik. Ne gelmiş acaba? Almışlar mı lan yine direkt? Hayvan herifler ya. Direkt alıyorlar ya. Üf, hayvan herifler. Hayvan. <laughs> Tamam oğlum, terbiyesizlik yeter bu kadar. Wow. Ya anca zaten modlu şeyden alıyorum bunları. Anca modlu bir brain rot çaldan alıyorum bunları. Anca. <laughs> Arkadaşlar, şey, gerçek orijinal bir brain rot çalda şey yapmıştım. Yeniden doğmayı denemiştim. Denemez olaydım. Bir sürü mitiğim vardı, gitmişti. Birkaç dakika ağladım, sonra tamam. <laughs> Allah'ım ya. Ben ne anlatıyorum? Bananita, dolfinita, şimpanzini, bananini. Wow, wow, wow. Oh my god. Ne bakıyorsun lan? Gel lan buraya, gel lan buraya. Buraya gel, buraya. Sen bir gelsene oraya. Bananita, dolfinita.
Tralalero tralala. Lan. <laughs> Öl lan. Yanda manda biri var mı? Yok, tamam. Ne geldi? Bak direkt. Bak direkt almışlar, gördün mü? Bak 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 bak. Secret Lucky Block. Bak hemen. Hemen almışlar mı ya? Allah'ım hayvan herif. Neyse. Arkadaşlar, atlayışımı yapıyorum, sonra artık videoyu bitirelim. Dur, tekrar yapacağım, çok eğlenceliymiş.